Evet Fatih abi, e, Samsunspor Süper Lig'e muhteşem bir başlangıç yaptı. Şu anda Süper Lig'de ikinci sırada. E, Süper Lig'in ilk sekiz haftasında gerçekten oynadığı futbolla birçok futbol otoritesinin beğenisini kazanıyor. E, Samsunspor'un Süper Lig'e başlangıcını nasıl değerlendiriyorsun? Nasıl yorumlamak istersin?
E, bu hafta içerisinde ligler hani ara verince milli takım için e, Sabah gazetesinde e, Duygu Gökçem arkadaşımız e, en başarılı takımı sormuştu. E, ben Samsunspor'u e, en başarılı takım ilan ettim. E, gerçekten e, çok önemli işlere imza atıyor. Bu kadar bütçelerin döndüğü, bu kadar ortamın olduğu yerde bu başlangıç hikayesi bir başarı hikayesi. E, Samsunspor tabii bir günde gelmedi. Yani geçmişten gelen e, son dönemde yaşadığı iniş çıkışlar vardı vesaire bir, bir kültür oluştu. E, buradaki pozisyonunu yarışmacı kimliğiyle sürdürmesi lazım. Yani bazı takımlarımızın durumu bu. Yani yarışırsanız yukarıda kalırsınız. Yarışmazsanız ya ilk onun içinde yer alırsınız ya da bazen onun altına düşersiniz. O yüzden temel nokta bu. Bu e, Samsunspor'un genetiğinde, ruhunda yarışmacı takım olma süreci var. Ya ligi domine ederdi ya da yukarıya hep yarışır, onları yener, e, futbolcu, yıldız isimler yetiştirir, bir albeni oluştururdu. Samsunspor bu hikayesini kaybetmişti. Ve şimdi Samsunspor yeniden efelenmeye başladı. Bence o kanındaki şeyi, e, m, genetiğindeki o ruhu yakalamaya başladı. Yani artık o heyecanı almaya başladı. Eğer bu yeniden tekrar Samsun'da şeye dönerse, evet kardeşim ben Fenerbahçe'yi yenerim, Beşiktaş'ı yenerim, Galatasaray'ı yenerim, Trabzonspor'u yenerim. Bunun için oynarım, mücadele ederim. En azından onların altında pozisyon alabilirim. Bu şehrin potansiyeli var derse ve bu futbol alışkanlığını tekrar hatırlarsa bence e, iyi bir e, Avrupa vizyonu ortaya koyabilir. Eski günlerini hatırlayabilir ama kolay değil. Yani e, ligin dinamikleri değişti, şehirlerin ekonomisi değişti. Ama ben gördüğüm kadarıyla e, kulüp organizasyonunda Sayın Başkan'ın e, ilk dönemdeki tecrübesizlikleri diyeyim ya da e, Türkiye'deki futbol sistemini çok özümsememesi, bilmemesi e, diyeyim. Ama bir sıkıntılı bir süreçler yaşamıştı ama e, gerek alt liglerden yukarı çıkması sürecindeki zorluğu ve çıktıktan sonraki gelişerek üstüne koyarak devam etmesi bence Samsunspor adına önemli bir şans olduğunu düşünüyorum. E, Samsunspor sadece Samsunların değil, bence Türk sporunda, gazetecilerinde, medyanın da, spor camiasında sevdiği, saydığı, değer verdiği, gelmekten hoşnut olduğu e, gerçekten çok özel bir deplasman. E, ve bugün milli maçı ağırlandı ikinci kez. E, milli maçlarda güzel ev sahipliği yapıyor. E, ama birazcık daha bu elli beşinci dakikadaki o muhteşem seremoniyi biraz daha maçın geneline de yaymaları gerekiyor. E, belli ki o coşkuyu, şampiyonluk coşkusunu, yarışma coşkusunu biraz daha özlemişler. Bu konuda da e, birazcık daha gayret gösterebilir. Samsunspor'a başarılar diliyoruz. Başkan, teknik kadro ve yönetim, futbolcular gerçekten e, Alkışlanacak bir performans sergiliyor. Yakın takipteyiz. İzleyeceğiz bakalım bu yapıyı devam ettirebilecekler mi? Avrupa yolunu açacaklar mı? E, yukarıya etki edebilecekler mi? E, bunun sinyallerini verdiler. E, bu da biraz istikrardan ve doğru yönetimden geçiyor. Başarılar Samsun.
Teşekkür ederiz abi, çok sağ olasın. Evet, e, Süper Lig'de Samsunspor muhteşem bir başlangıç yaptı. Şu anda Süper Lig'de ikinci sıradayız. E, nasıl görüyorsunuz Samsunspor'un gidişatını, sezona başlangıcını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şöyle hem tahtası kapalı hem de transferde sıkıntılar yaşayan bir Samsunspor var ama şu bir gerçek, ilk Beşiktaş Samsunspor maçını izlediğimizde bu Samsunspor çok can yakar diye konuştuk ve gerçekten de öyle çıktı. Çünkü hem diri hem de performansı yüksek bir tempoda e, futbol sergiliyor. Bu nedenle Süper Lig'de de e, inanılmaz başarılar imza attı. Şöyle ki hem e, aktif olarak üçüncü bölgede hem de defansif olarak e, defansta inanılmaz e, e, inanılmaz bir performans gösteriyorlar. Çok koşuyorlar, mücadele ediyorlar. Şu var, e, pahalı ve e, üst düzey oyuncular olmamasına rağmen mütevazi kadroyla inanılmazı başarıyorlar.
Çok teşekkür ederiz İsmail abi, çok sağ olasın. İbrahim abi, öncelikle Samsun'a hoş geldin. Ee, Samsunspor Süper Lig'e muhteşem bir başlangıç yaptı. Bugün Süper Lig'de ikinci sıradayız ve oynadığımız futbola da birçok futbol otoritesinin takdirini alıyoruz. Samsunspor'un Süper Lig'e başlangıcını nasıl değerlendirirsin, nasıl buluyorsun, nasıl yorumlarsın?
Mutluluk verici. Bir anda böyle bu sezonla birlikte on beş, otuz yedi, otuz sekiz sezon öncesine gitmiş bulundum. seksen beş, seksen altı, seksen altı, seksen yedi, seksen yedi, seksen sekiz ve ne yazık ki tarihimde olmayan o ani kaza, içimizdeki acı yara, yara zaten o hiçbir zaman kapanmayacak. Ama ondan önceki o şaşalı güzel günlere gitmiş oldum. O günleri hatırlatıyor. Galatasaray, Samsunspor, Fenerbahçe, Samsunspor, Beşiktaş, Samsunspor maçlarının ne kadar daha değerli olduğunu, ne kadar zirve maçlarının olduğunu bu sezonla birlikte yeniden anlayacağız. Bu çıkışın devamı Avrupa yolu olsun, belki bir şampiyonluk olsun, Samsunspor hep var olsun.
Çok teşekkür ederiz abi, çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.